Hepinize selam millet, benim adım Eren ve bugün sizlere Valorant'ta rekabetçi oynuyoruz, hep beraber videoya geçelim. Evet, e, değişik bir takım geldi, görüyorsunuz beş entries, dört entries, bir tane smoke'umuz var, Allah razı olsun. E, Frankfurt'ta bu Paris'te mi oynuyoruz? Öyle güzel bir maç geçmeyecek diye düşünüyorum ama iyi bir maç geçecek. E, o zaman yan hesaptayım bu arada, Smurf hesaptayım, rankı plat iki bu hesabın, haberiniz olsun. Diamond olan hesapta girmedim, bu hesabı da Diamond üç yaptım hani hesabı bilmiyorsanız. Haydi bakalım. A var, A'ya koşuyorum ben. Oraya smoke geldi. Helal oğlum. Fake. C T geçiş olabilir bu arada. Yo, smoke atmış. Ay, flash attı az önce.
One enemy remaining.
A, C T'de o da.
Spike down A.
Helal. Takım oynadı. Vallahi bu round hiçbir şey yapmadık. Takıma bıraktık. Takım oynadı. Güzel beleşe bir round. Bu roundda kalkan alacağım. Sadece başka hiçbir şey yapmayacağım. Ee, B'ye gideceğim. B'den enter almaya gideceğim. Evet, bu benden size gelsin arkadaşlar. Gelemedi. Oha. O ne lan?
One enemy remaining.
Oğlum ne oldu? Stinger kimde vardı? Çok garip şeyler yaşandı az önce. Bir el daha Şerif'le oynayacağım. Sonraki el operatörü çekebilmek için iki sıfırız şu anda. Bu arada Crosshair merak edenler varsa arkadaşlar, Crosshair e, şöyle bir Crosshair e, şöyle durdurup bakabilirsiniz. Yavaş yavaş geçiyorum. Ben de bunları şöyle yaptım. İçe aktarılmış profil var diye profil aktardım. Yani kodu kopyalayıp yaptım bu Crosshair'ı. Combat'ın cross'uydu. Cross'uydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aim yok. Aim diye bir şey yok. Aim diye bir şey yok. Aim pert. Aim pert, aim terk. Bu sefer onu yemezler. Neon.
Last player standing.
Yediler. Evet, operatörümüzü çektik. Bunun için para biriktirdik ve şimdi oyunu içinden geçeceğiz Allah'ın izniyle. Şu çocuk hala short oynuyor ya. Ya dört bin param var çocuğum, sen niye hala short oynuyorsun? He, bu el ultisi var o yüzden. İzle, izle, bak.
A few moments later.
Evet, adamlar A gelmedi. Ya Omen.
Spike planted.
Lan vuramadık. Aa, nasıl gitmedi o mermi? O mermi nasıl gitmedi? Şahitlerim var.
Last player standing.
O merminin yüzde yüz gitmesi lazımdı hocam.
Tabii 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 tabii.
Deli Pop Vandal yüzünden ya. Deli Pop Vandal aim kaydırıyor abi ya.
Tabii efendim.
İzle.
Ölmüyor ama headshot yedi, ölmüyor, ölmüyor. Duvar arkası yemiş ya, yüz on iki.
Bakın bu round ace atıyorum ve yedi kill'de üçüncü oluyorum. İzleyin.
At yalanını sikimin ananı.
Sadece izleyin abi. Oha, ping yüz seksen iki. Oy, hoş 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 hoş.
Spike down B.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun yani? Adamların ölüyor, sen ne yapıyorsun burada?
Abi her şey pingden oluyor. Ping olmasa vallahi oynayacağım.
Tabii efendim.
O ne la? <laughs> Gaza geldim, izleyin. Atakta ben de şu kapılardan dash yapmaya çalışacağım. Bir tane süper dash var kapılardan. Ama yapmasam mı yapsam mı diye düşünmüyor değilim ama yapmayacağım. Çünkü yapmayı bilmiyorum. Lan ben ultiyle üzerine başlarsam Kaya ulti açarsa ağır söverim ha. Ne yapacağız onu? Dur, sol ele alacağız, tamam mı? Tamam, yemedik. Öldü. Olay sol elim yoksa. Adam teleport oldu lan. Oo. Lan headshot atarım diye düşündüm, atamadım.
Last player standing.
En azından kill aldık. Bence iyi. Bir de şimdi sol elle bir entry deneyelim. Belki sol elliyken alabiliriz entry'mizi.
Spike planted.
Koy hemen sağımızda.
Last player standing.
Abi sen aptalsın ya, gerçekten sen aptalsın. Ne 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 yapıyorsun orada ya?
Dur ben o bebeği vurayım. Aa, bomba bundaymış.
Spike down.
Senin annen. Abi buna bile headshot atamadım ya. Ben ne, niye böyle oynuyorum? Öl lan. Oy! Öldü. Headshot attım bir de.
Öl be kardeşim. Yat aşağı. Baba böyle oynar. Baba böyle oynar. Oynardım mı oynar. Bu arada harbiden çok kötü oynuyorum. Ben de biliyorum arkadaşlar, çok kötüyüm. İzleyin arkadaşlar. Buradaki adama one tap'i koyuyorum. Aa, iki tane yorum. Öldü. Bu ne oğlum? Ekranı göreyim. Kylian Mbappe. Bu kadar kolay acı. Mermiden korkmayacaksın. Bak, bir tane Marshall mermisini ölüyordum. Ama direkt pikledim diye ben korkmuyorum. Abi nasıl elli? Nasıl elli? Hiç mi değmez?
I've got your trail.
Öldü. O ne? Ne?
Last player standing.
Ne?
Plant the spike. Careful here.
Ya ağzına sıçayım senin ya. Bu ne yapıyor burada ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar herhalde. Ee, şöyle sabotage atayım diyelim. Evet, bir sonraki Valorant videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi. Bir sonraki Valorant videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.